Bugün sizlere acil durum fonundan bahsetmek istiyorum. Acil durum fonu altı aylık giderlerinizi karşılayabilecek bir fondur. Fakat en kritik noktadan bir tanesi de şu: acil durum fonunu nasıl oluşturacağız? Şimdi acil durum fonu oluşturmak istiyorsak ilk etapta gelirlerimizi ve giderlerimizi bir kağıda yazmamız gerekiyor. Ve burada giderlerimizde ise önceliklendirme yapmamız gerekiyor. Yani olmazsa olmaz giderlerinizi yazmanız lazım. İşte bunlar neler olabilir? Kiranız, taksidiniz, gıda harcamanız, ulaşımınız, faturalarınız gibi. Bunları yazdıktan sonra bu miktarları topluyorsunuz ve bunu altı ile çarptığınız zamanda da bu sizin acil durum fonu için gereken miktarınız oluyor. Bunu aylık olarak gelirinizin belli bir bölümünü ayırarak oluşturabilirsiniz. Ama siz bu acil durum fonunu oluştururken en kritik olan noktadan bir tanesi şudur. Hızlı bir şekilde bu paraya erişmeniz gerekiyor. Nakit olursa iyi olur. Para piyasası fonlarında olabilir. Ve bu miktarınız diğer hesaplarınızdan bir bağımsız olması lazım. Yani bunu ayrı bir hesapta tutmanız lazım ki bir sıkıntı, bir durum olduğu anda hızlı bir şekilde erişebilirsiniz. Aynı zamanda baktığımızda da paranızı eğer ki nakit tutuyorsanız mutlaka ama mutlaka da güvenli bir yerde tutmanız lazım. Bugün de sizlere acil durum fonu nedir, nasıl oluşturulur ondan bahsetmek istedim.